Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, yine çok önemli bir bilgilendirme yayınıyla birlikteyiz. Bu yayın sizin hepinizi ilgilendiriyor. Bu yayındaki konumuz Göç İdaresi'nin 10 Haziran'da almış olduğu giriş yasakları ile ilgili duyurudur. Göç İdaresi 10 Haziran'da paylaşmış olduğu giriş yasakları ile ilgili duyuruda şunu söylüyor. Bakın arkadaşlar, vizası bitenler, ikamet izni bitenler, çalışma izni bitenler, bakın dikkat edin, bitenler söylüyorum, iptal edilenler değil, bitenlerden bahsediyorum. Bitenler, bu vatandaşlar eğer 3 aya kadar, örnek veriyorum, ikamet izniniz bitti, çalışma izniniz bitti, vize süreniz bitti, 3 aya kadar Türkiye'den çıkmazsanız sizlere çıktığınız zaman ceza parasını öderseniz bile giriş yasağı konulacak. Yani neydi eskiden vardı biliyorsunuz, 3 sene 5 sene burada kalanlara giriş çıkış yaptırıyorduk, bir gün içinde hallediyorduk ve tekrar ikamet izni alabiliyordunuz. Ama artık o yok. Giriş çıkış kalktı arkadaşlar. Giriş çıkış yok. Yalnız bakın tekrar ediyorum, yalnız ikamet izni iptal olanlardan bahsetmiyorum. Çalışma izni iptal olanlardan da bahsetmiyorum. Bu ikinci bir konumuz. İkamet izni süreniz bitti. Çalışma izni süreniz bitti. Vize süreniz bitti. Ne yapmanız gerekiyor? 3 ay içinde ülkemizi terk ederseniz bir daha Türkiye'ye giriş yapabiliyorsunuz. Eğer 3 ay içinde ülkemizi terk etmezseniz 3 ayla 6 aya kadar 1 ay giriş yasağı uygulanacak. Bakın dikkat edin. Hani 3 aydan bir gün geçse bile 6 aya kadar olan bir sürede 1 ay ülkemize giriş yapamazsınız. Yani giriş çıkış yapamayacaksınız. Tekrar ediyorum, 3 aydan 6 aya kadar 1 ay, 6 aydan 1 yıla kadar 3 ay, 1 yıldan 2 yıla kadar 1 yıl, 2 yıldan 3 yıla kadar 2 yıl, 3 yıldan fazla kalanlar ise 5 yıl para cezalarını ödeseler bile ülkemize giriş yasağı alınacak. Arkadaşlar ikamet izniniz dolduysa, çalışma izniniz dolduysa, uzatmadıysanız, vize süreniz bittiyse 3 aya kadar ama çıkarsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ceza paranızı öder, gider gelirsiniz. Geri kalan saydıklarımda 3 ayın üzerinde olanlara ceza parasını ödeseniz dahi sizlere giriş yasağı alınacak. Diğer bir bitmedi daha arkadaşlar. Diğer bir konumuz, ikamet iznimiz iptal edildi. Çalışma iznimiz iptal edildi. Hani az önce bahsettik ya, iptal değil. Normal bitti, çıkmamız gerekiyor. Şimdi iptallere geçiyoruz. Çalışma iznimiz iptal edildi. İkamet iznimiz iptal edildi. Veya polis karakollarına düştük. Yakalanarak polis karakoluna götürdük, tebligat aldık. Veya idari gözetim altında gönderildik kendi memleketimize. İşte bu vatandaşların giriş yasakları da tam farklı arkadaşlar. Yani size göç idaresi 10 günlük bir tebligat veriyordu ya eskiden. Hani hatırlıyorsunuz, 10 günlük bir tebligat verirdi ama kimse çıkmazdı. 6 ay kalırdı, 3 ay kalırdı, 5 ay kalırdı, 1 yıl kalırdı. 1 yıl sonra gider giriş çıkış yapar gelirdi. Ama bu artık yok. Tebligatı aldıysanız, bakın iptal edenlerden bahsediyorum. Tebligatı aldıysanız 10 gün içinde ülkeyi terk etmeniz gerekiyor. Terk etmezseniz ne olacak? Onları da hemen size izah edeyim. 3 aya kadar burada kalırsanız 3 ay giriş yasağı, ceza paranızı ödeseniz dahi 3 ay ülkemize gelemezsiniz. 3 aydan 6 aya kadar kalırsanız 6 ay giriş yasağı, ceza parasını öderseniz bile gelemeyeceksiniz. 6 aydan 1 yıla kadar 1 yıl, 1 yıldan 2 yıla kadar 2 yıl, 2 yıldan 5 yıla kadar 2 yıldan fazla kalanlarsa pardon 2 yıldan fazla kalanlar ise 5 yıl ülkemize giriş yapamayacak. Ceza paranızı ödeseniz dahi. Yani arkadaşlar göç idaresinin sistemi tamamen anladığınız kadarıyla değişti. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz bunu her zaman, her fırsatta, her yayınımızda sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Kaçak kalmamaya gayret göstermemiz lazım. İşte 10 Haziran'da çıkan yeni giriş yasakları ile ilgili açıklamada da bunları artık görüyoruz. Nedir? İşte ikamet iznimizin süresi bitse dahi, iptallerden bahsetmiyorum. Çalışma iznimizin süresi bitse dahi biz eğer 3 aydan fazla burada kaldıysak ceza paramızı ödesek bile giriş çıkış yapamayacağız. En az bir aydan başlayarak 5 yıla kadar giriş yasağı alacaksınız arkadaşlar eğer 3 ay içinde çıkmazsanız. Ki buradaki yabancıların zaten birçoku, bunu hepimiz biliyoruz, 6 aydan 3 aydan daha fazla şu an kaçak durumdalar. Yani bunların hepsini bu kapsıyor arkadaşlar. Maalesef Göç İdaresi'nin aldığı yeni bir kararla. Arkadaşlar dediğim gibi kaçak kalmamaya gayret göstereceğiz. Kaçak kalmayacağız. Elimizden geldiği kadar eğer oluru varsa ikamet iznimizi yapacağız. Biz bu konuda zaten elimizden geldiği kadar ikamet izni turistik olarak uzatmaları yapılmıyor biliyorsunuz. Elimizden geldiği kadar yol göstermeye çalışıyoruz. Geçiş başvurularını anlatıyoruz. Turistik olarak başvuru yapmamanızı söylüyoruz size. Çünkü turistik olarak bir şansınız yok. Bunu biz değil, Göç İdaresi'nin kendisi söylüyor. Değerli arkadaşlar, yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayınımızı paylaşın. Çok önemli bir konu. Bu yayını paylaşın ki diğer arkadaşlarınız da bu konudan haberdar olsun. Şimdiden en azından bir şekilde önlemlerini alabilsinler. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.